Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. DLS 23'te bugün çok güzel bir transfer yapacağız. Yetenek avcısı kullanacağız arkadaşlar. Yetenek avcısından efsanevi veya nadir açmayacağız. Yaygın açacağız sadece. Efsanevi açarsak zaten 2965 altınımız var. 500 altın istiyor, 240 altın istiyor nadir. Biz bunları açarsak oyuncuyu alacak paramız kalmaz arkadaşlar. Şimdi 2965 ortalama 3000 altına nasıl mantıklı transfer yapılır? Yetenek avcısından bakalım yaygın açtığımız halde kimler çıkacak? Efsanevi çıkacak mı? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bastık bakalım. Ledesma ve Mateu diyor. Yani güzel aslında bu kaleci falan bizim kalecimizden kat kat iyi ama benim bahsettiğim oyuncular bunlar değil arkadaşlar. Bunu vazgeçeceğiz. Ondan sonra yaygından devam arkadaşlar. Kesinlikle nadir ve efsaneviye basmak kesinlikle yok diyecektim. İşte bu. İkinci basışımızda 735 altınlık Nouri isimli sol bek geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu sol beki aldık. Takımımızın ilk transferi bu oldu arkadaşlar. Bu arkadaşımızı 720 altın mı? Oha. Beyaz oyuncusun. Hiç alamam şu an seni. Yaygından devam ediyoruz. Bakalım kimler kimler gelecek derken oha be, 795 ve 880 altın karşılığında bir defans bir orta saha arkadaşlar. Girotto ve Blas isimli arkadaşları da görmüş olduğunuz gibi kadromuza katıyoruz. Güzel oldu. Güzel güzel. Andrei Girotto diyor arkadaşlar. Tamam. Ve Blas diyor. Bu da 880 altınımız var. 1210 altınımız var arkadaşlar. 880'e de bu oyuncuyu da alacağız ama kapasitemiz dolmuş. Ben bir oyuncu satayım arkadaşlar. Motok var ya 53'lük arkadaşlar. Onu satalım. O birazcık çöp gibi artık iyice. 54'lük adamı da satalım. 2 tane. Ondan sonra cuma başka şu an gözümü kestirdiğim, böyle bakıyorum da pek bir isim yok. Şu adamı da alalım. Ondan sonra kaç altınımız kalacak? 800 küsürdü o. 900, 1000, 1100, 1200. Ortalama 350-400 altınımız falan kalıyor. Oha 880'miş lan bu. 880'lik oyuncu Blas. Ludovic Blas isimli arkadaşı da aldık. Orta sahayı da mavi oldu arkadaşlar. 330 altınımız kaldı. 75'likten basacağım ama güzel bir oyuncu denk gelirse alamayabilirim. Abi şaka mı yapıyorsun ya? Dimitri Payet ve Origi. Bunları kesinlikle almam lazım ama 255 altınım var. Ben hemen bir altın mı kasarım? Altın takviyesi mi yaparım? Bir şeyler yapıp geliyorum arkadaşlar hemen. Bu adamları kaçırmamam lazım, almam lazım. Evet, 3255 altınımız oldu. Nasıl oldu diye soracaksınız, söylemeyeceğim arkadaşlar. Birazcık merak edin. Yorumlara yazın. Merak edenler yoruma yazsın <laughs> arkadaşlar. Origi'yi aldık. Karşınızda Origi takımımızda ve Dimitri Payet arkadaşlar. Bu adamları kesinlikle atlayamazdım. Ha, bundan başka daha ileri çıkmaz mı? Çıkar ama benim bu oyuncuları alasım vardı arkadaşlar. Dimitri Payet'i de alacağız ama onun yerine kimi satalım? Kaleciyi satamayız arkadaşlar. O bayağı düşükmüş. Burada Joe var, onu da satamayız. Gustavo'yu gönderelim ya. Gustavo'nun yerine de Dimitri Payet'i kadromuza sizlerin huzurunda katıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi online'da onları birazdan deneyeceğiz.
Bir bakalım başka oyuncu gelecek mi? Tamam kardeşim. Freeman falan var burada da canlı transferde. Çarçöp insanlar var. Artık bunlara gerek yok arkadaşlar. Takımımızı yavaştan mavi yapmaya başlayacağız. Şöyle takımı bir dizelim. Dimitri Payet'i şimdilik şuraya bir koyalım. Şöyle. Ondan sonra Origi. Origi'yi forvete koyalım arkadaşlar. Joe'nun yerine. Joe'nun yerine ya da. Ondan sonra Girotto'yu defansımıza koyuyoruz. Blas var. Blas'ı sol kanada koyalım. Ve sol beke de bu arkadaşı koyacağız ama şu 67'lik oyuncu sağda olsun. Tamam. Şu 55'lik yerine de tamam bu 62'yi koyduk. Ondan sonra bakıyorum Baluta var. Ekong var. Güzel. Nasıl takımımız bir anda level atlamadım arkadaşlar. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Bu kadar transfer yaptıktan sonra artık canlı transfere mavi oyuncular gelmeye başlayacak. Göreceksiniz ve gizli oyuncular gelmeye başlayacak arkadaşlar yavaş yavaş, bilginiz olsun. Bakın şu an canlı transferde full beyazlar var. Artık yavaş yavaş mavi ve efsanevi ve gizli oyuncular yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Çünkü takım derecemiz yükseliyor. Şimdi hemen online'da bir deneyelim hızlıca, bakalım neler yapacağız. Bastık bakalım arkadaşlar yeni transferlerimizle neler yapacağız.
We'll be hoping for an exciting match here today.
King bilmem ne neydi lan o? King Sep Sep. King Gaps miydi neydi, okuyamadım vallahi. Neyse. Yeni transferlerimizle neler yapacağız? İlk online maçımızda, deneme maçında güzel bir transfer yaptık.
Good distribution.
Sizler nasıl buldunuz arkadaşlar? Transferlerimizi mutlaka yorumlara yazın. Ve adam terk etti arkadaşlar. Adam maçı terk etti. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Buradan ödülümüzü bir alalım bakalım. Kaç altın? 70 altın abi. Ver ver ver. Hiç, hiç bekletme. 3228 altınımız var arkadaşlar. Tekrardan görmüş olduğunuz gibi. 3228 altınla bir transfer daha gelecek. Güzel bir transfer daha gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu altınlar nereden geliyor diye merak ediyorsanız yorumlara yazın. 1000 like gelirse söylerim arkadaşlar. 1000 like. 1000 like anlatırım her şeyi. Baluta. Bakalım nasıl bir online maç olacak.
The ball at his feet.
Nasıl bir yeni transfer denemeleri olacak arkadaşlar. Ekonka gelmedi. Alese. Bak bu Alese var ya, kornerlerde çok akıllı bir pas verdik Fabio'ya bu arada.
Passed inside.
Baluta. Baluta'ya mükemmel pas ama offside.
Sight.
O yüzden mükemmel. Yoksa offside olmasa arkadaşlar o top öyle geçmeyecekti herhalde. Girotto vurdu kafayı Ekong. Ekong şimdi Origi.
Finds his teammate.
Origi mükemmel gördük. Origi kol bırakmadı. Kalesine döndü. Van Dorp. Oğlum bunlar nasıl isimler? Bunlar kimler? Hangi oyuncular bunlar ya?
Nicely played.
Hakan Çalhanoğlu. Origi'ye mükemmel pas diyecektim. Ekong'muş o. Ekong. Mükemmel çalım Ekong. Uzaktan deneyeceğim.
Oh, that was just inches away from going in.
Hadi be. Güzel bir düşünce ve güzel bir uygulamaydı ama çerçeveyi bulamıyoruz. Dakika 16. Henüz gol sesi çıkmadı arkadaşlar.
By the goalkeeper.
Hakan Çalhanoğlu indirdi. Origi. Hadi lan.
Oh, wayward pass, so accurate with his distribution.
Olmadı. Baluta. Baluta'dan şimdi Ekong'a mükemmel pas. Ekong karşı karşıya. 1-0 dakika 20.
It's in.
Mükemmel organize paslaşma. Bir takım oyunu ve 1-0 öndeyiz dakika 20'de. Güzel oldu. Güzel oldu arkadaşlar.
You have to say that opener has been coming.
Dakika 20'de öne geçmemiz güzel oldu.
They fully deserve to be ahead.
Ve bir pas hatası geliyor. Umarım bu pas hatası yaptığına pişman ederim kardeşim seni.
Moving down the flanks here.
Güzel orta arkalara doğru. Baluta, Baluta, Baluta Hakan'a bıraktı.
And here's a chance. His teammates swarming.
Hakan Çalhanoğlu. Dakika 26.
And it's a great start.
Tudor Baluta arkadaşlar. Asisti yaptı Hakan Çalhanoğlu. Sadece boş ağlara, boş kaleye topu göndermek kaldı.
Score 2-0. Next goal will prove to be decisive.
Ve bir pas hatası daha. 3-0 mı geliyor Origi? Az önceki golden sonra hocam offside sanki ama.
And they could be in trouble here.
Yok mu? Püh, ulan Lahto.
It's likely to beat the keeper.
Karşı karşıya gidiyor Lahto.
Surely now.
Direkten döndü.
Oh, and it's hit the bar.
Hadi be, 2-1.
Oh, it's gone in. A fantastic goal.
Ama güzel. Güzel güzel. Bol gollü heyecanlı çekişmeli maç böyle olur arkadaşlar.
Goalkeeper didn't stand a chance with that volley. What a strike.
Hep ben atacak değilim. Ben atarsam bol gollü heyecanlı olabilir. Veya sadece bol gollü olabilir. Adam da atarsa hem çekişme olur hem heyecan olur arkadaşlar. O yüzden güzel bir maç bizi bekliyor diyebilirim şimdi Ekong.
Great passing there.
Mükemmel bir pas aktardık.
That was close. Not it down.
Abi nasıl offside? Adamın pozisyonu offside değil. Bu mu offside? Öyle miydi orada? Ben pas verirken orada mıydı o adamlar? Girotto. Girotto da var ya bak, defansın bel kemiği oldu ha bir anda.
Good distribution.
Hiç top geçirmedi arkadaşlar, fark ettiniz mi? Origi önünde kaldı. Blas koşturuyor soldan Blas. Büyük ihtimal sende kalacak kardeşim, yaptı ortayı. Ekong kaleciden önce.
And that was a full there. No chance for the keeper.
3-1. Dakika 41.
And his teammates will join in to start the celebrations.
Ekong'a bak. Origi Morigi bilmem ne gelince arkadaşlar Ekong böyle bir forma kaptırma korkusundan dolayı herhalde adam gibi oynamaya başladı yani, anlamadım.
Great goal there.
Watson.
Passed well.
Giovanni. Güzel pas. Jack Grealish. Jack Grealish saçma sapan bir pas. Jack Grealish resmen pozisyonu harcadı arkadaşlar.
Senses of Manchester United.
Şimdi Hakan'a gelmedi ve ilk yarı son düdük geliyor.
Well, a great first half.
3-1 öndeyiz.
Let's hope the second half will be just as entertaining.
Güzel oldu. 3-1 olması güzel oldu arkadaşlar. Başta birader.
Back underway.
Maç benim büyük ihtimalle.
Half in this
Maçın kazananı değişmeyecek ama belki skor değişebilir arkadaşlar.
using the width.
Malagrida kaptık ondan topu. Şimdi Ekong. İki tane golü var arkadaşlar. Ekong Origi'yi düşündü ama ya bir tane de asist yapma çabasındaydı, olmadı.
They've won the ball back again.
Kaleci sola doğru.
Confident pass.
Ekong. Şimdi Origi'ye 4 mü geliyor?
And this time his run, he's well offside.
Offside. Offside olmasa geliyor 4'te. Göndermiyorlar işte. Bırakmıyorlar atalım. Fabio. Hakan. Hakan var ya. Bir defansta bir forvette arkadaşlar. Ortada böyle mekik dokuyor vallahi Hakan.
Passed out wide then.
Yoksa Hakan muhakkak alır. Ekong hat-trick yaptı lan. Helal olsun lan sana.
Just what they needed.
Emmanuel Ekong.
A great goal.
Hakan Çalhanoğlu var.
And the manager
Orada Origi var. Onlara rağmen arkadaşlar beyaz oyuncu hat-trick yapıyor. Yanlış saymadıysam, bakmadım da adamda hat-trick yazdı mı yazmadı mı? Hat-trick yazdı mıydı arkadaşlar? Tam göremedim ben de. Kafayla kaleciye. Kaleci de değiştireceğiz. En kısa zamanda güzel bir kaleci gelirse arkadaşlar onu da değiştireceğiz. İlk etapta hadi be mavi bir kaleci gelirse alacağız tabii ki ama böyle efsanevi güzel böyle bir kaleci gelirse direkt alırım. Direkt hiç affetmem. Girotto. Ulan Girotto neymişsin be? Ekong vurdu ama ağlara giden top. Gol değeri yok arkadaşlar. Geçersiz. Offside. Dakika 70'ler, 4-1 öndeyiz. 76. dakikadayız arkadaşlar. Rakip şimdi oyunu durdurdu ve kaçtı. Adam kaçıyor arkadaşlar. 76. dakikada baktı çeviremeyecek. En iyisi dedi ben kaçayım dedi herhalde. Şöyle yorulan eden var mı bir bakalım, olmaz mı? Yorulan eden olmaz mı abi? Ama DLS 22'ye göre bu oyuncuların yorulması falan bayağı bir şey olmuş. Yani eskiden DLS 22'de daha çok yoruluyordu. Daha çok altın istiyordu. Daha çabuk yoruluyordu. DLS 23'te sanki onu bir tık böyle düzeltmişler gibi geldi bana. Sizler de onu fark ettiniz mi arkadaşlar? Fark ettiyseniz muhakkak yoruma yazın. Şimdi 3 tane mi? Kaç tane? 5 tane transfer yaptık arkadaşlar. Bu 5 tane transferi nasıl buldunuz? Yetenek avcısı kullandık. Nadire bastık arkadaşlar. Nadire diyorum. Yaygına bastık hep 75 altından. Diğeri zaten görmüş olduğunuz gibi 500 altın falandı. Öbürü de kaçtı? 280 miydi neydi arkadaşlar? Hiç onlara gerek yok. Zaten bizim amacımız efsanevi oyuncuları almak değildi arkadaşlar. Mavi oyuncuları almaktı öncelikle. Efsanevi oyuncuyu alacak olsam 500'e kullansam çıkmaya da biliyor. Biliyorsunuz. Diyelim bir kere bastık çıktı, zaten 3000 altınımız vardı. Geriye kalacak 2500 altın. Yani bir tane oyuncu anca alabilecektik efsanevi. Onun yerine biz 5 tane adam aldık arkadaşlar. Bence daha mantıklı oldu gibi geldi. Yani sizler nasıl buldunuz bu mantığı? Bana göre daha mantıklı gibi geldi. Yani 500'lük efsanevi yetenek avcısı kullanıp bir tane oyuncu almaktansa yaygın kullanıp 5 tane mavi aldık arkadaşlar. Bana göre daha güzel oldu ve Dimitri Payet, Origi gibi isimler aldık. Yani böyle boru değil, sağlam isimlerden aldık. Takımımız yavaş yavaş yeşillenmeye başladı. Şöyle güzel olmaya başladı. Artık bundan sonra canlı transferimize mavi oyuncular gelmeye devam edecek. Arada bir efsane bir oyuncu gelebilir. Bir tık bir iki daha böyle mavi aldığım zaman efsane bir oyuncular gelmeye başlar. Ayrıca artık bundan sonra gizli oyuncu gelmeye başlayacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Almış olduğumuz transferleri nasıl buldunuz? Bunu da yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Abone olmayıp da like atmayanlar varsa arkadaşlar abone olup like atarsanız sevinirim. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.